Azrail'in ölüm meleği olarak seçilmesi. Ölüm meleği olarak dört büyük melekten niçin Azrail aleyhisselam seçilmiştir? Bu görevin ona verilmesinin sebebi neydi? Hepimiz biliyoruz ki ilk insan olan Adem aleyhisselam topraktan yaratılmıştır. Hazreti Adem aleyhisselam yaratılmadan önce Allah Cebrail aleyhisselamı göndererek dünyadan toprak getirmesini istedi. Hazreti Cebrail aleyhisselamın Adem aleyhisselamın yaratılacağı toprağı alacağı zaman toprak ona yalvardı. Ne olur benden alma. Çünkü benden yaratılacak olan insandan çoğalacak olanlardan bir kısmı Allah'a isyan edip cehenneme gidecekler. Bir parçamın cehenneme gitmesini istemem. Ne olur benden bir şey alma. Bunun üzerine Cebrail aleyhisselam toprak almadan geri döndü. Allah bu sefer Hazreti Mikail aleyhisselamı gönderdi. Toprak Mikail aleyhisselama da yalvardı, o da almadan geri döndü. Üçüncü olarak Allahü Teala İsrafil aleyhisselamı gönderdi. Toprak ona da yalvardı, o da almadan geri dönmek mecburiyetinde kaldı. Allahü Teala Hazretleri son olarak Azrail aleyhisselamı gönderdi. Toprak ona da yalvardı. Benden gelecek olanların zalimlik yapıp cehenneme gitmesinden korkarım, dedi. Bunun üzerine Hazreti Azrail aleyhisselam, ben de Allah'ın emrini yerine getirememekten korkarım, dedi ve toprağı aldı. Hazreti Adem aleyhisselam o topraktan yaratıldı. Allahü Teala Hazretleri Azrail aleyhisselama buyurdu ki, Ey Azrail! Madem Adem'in yaratılacağı toprağı sen getirdin, Adem oğlunun canını alma vazifesini de sana veriyorum. Azrail aleyhisselam bunun üzerine, Ya Rabbi, insanların hepsi bana düşman olur, benden nefret ederler, dedi. Allah buyurdu ki, Ey Azrail, merak etme, ben çeşitli hastalıklar, kazalar yaratacağım. İnsanlar o vesileyle ölecekler. Onların canlarını hep sen aldığın halde, onlar seni hiç düşünmeyecekler. Falan hastalıktan öldü, filan kazada öldü diye konuşacaklar ve seni kimse suçlamayacak. Hazreti Azrail her eve günde üç defa gelir. Azrail aleyhisselam her eve günde üç defa bakar. Bu evlerden rızkını tamamlayan ve hayatının günlerini bitiren kimsenin canını alır. Evdeki ailenin diğer fertleri feryat ve figan ederek ağlarlar.
Azrail aleyhisselam kapıya kollarını gerer ve şöyle der. Neden ağlıyorsunuz? Ben bunun rızkını yemedim. Önünü de kesmedim. Ömrü sona erdi, rızkı tükendi, ben de canını aldım. Boş yere ağlamayın. Ben buraya devamlı gelecek ve hiçbirinizi bu dünyada bırakmayacağım. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh sözlerine devamla şöyle diyor. Eğer evdekiler Azrail aleyhisselamın dediklerini duysalar ve onu görseler, ölüyü bırakır da kendi hallerine ağlarlardı.